16'ya 9 programına hoş geldiniz. Bugün yanımdaki sürpriz bir isimle Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasından biri olan Hülya Koçyiğit'ten bahsedeceğiz. Hülya Koçyiğit'ten bahsetmeden önce açıklamam gereken bir konu var siz seyircilerimize. Programımızın yaratıcılarından biri olan Ecem programı bırakmak durumunda kaldı. Buradan ona sevgilerimizi gönderiyorum. Yanımdaki sürpriz isme gelelim. Yeni partnerim Hilal, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum Seher. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Artık program sürecimize seninle devam edeceğiz. Evet, düşüncelerini alabilir miyim program hakkındaki?
Tabii ki. Öncelikle çok mutluyum bu programda olduğum için. Severek takip ettiğim bir programdı. Onun dışında Ecem'e koltuğunu bana emanet ettiği için sevgilerimi gönderiyorum. Teşekkür ediyorum. Umarım kaliteli, güzel bir program olur.
Umarım. Evet, biraz da Hülya Koçyiğit'ten bahsedelim istersen.
Tabii. Hülya Koçyiğit öncelikle çok yetenekli, çok güzel ve hayatının çocukluktan bu yana her dakikasını dolu dolu geçirmiş bir kadın.
Evet.
Bu güzel oyuncu 12 Aralık 1947 yılında İstanbul'da dünyaya geliyor. Üç çocuklu bir ailenin en büyük çocuğu kendisi. Çalışmayı, kendini geliştirmeyi doğduğu andan itibaren isteyen ve gerçekleştirmeye çalışan bir kadın. Öyle ki daha 5 yaşına geldiğinde ben okullu olacağım diye tutturuyor ve okula gitmek istiyor.
Aa,
Fakat şöyle bir sıkıntı var ki o dönemde okula gitme yaşı en az 6. Hülya çok isteyince ailesi kıramıyor, okula götürmeye çalışıyorlar. Fakat okul müdürü Hülya'yı okula almıyor. Diyor ki madem Hülya bu kadar istiyor, o zaman mahkemeye gidin ve yaşını büyütün.
evet.
Mahkeme yolları gözüküyor tabii aileye. Fakat mahkemede diyorlar ki yaşının büyütülmesine gerek yok, biz onay veriyoruz. Madem minik Hülya bu kadar okullu olmak istiyor, okullu olabilir. Öyle ya da böyle Hülya okullu oluyor. Gerek neşeli kişiliği olsun, gerek sınıfındakilerden yaşça küçük olması olsun, Hülya diğerlerinden bir tık ayrılıyor. Ders aralarında dans ediyor, şarkı söylüyor ve yeteneği ilkokul öğretmeni tarafından keşfediliyor. Bu kadar yetenekli olunca zaten keşfedilmemesi pek mümkün değil.
Evet.
Fakat ilk keşfi bu şekilde olmuyor Seher.
Aa, nasıl oluyor?
İlk keşfi bir sirkte oluyor.
<laughs> Çok şaşırtıcı.
Evet, o dönemde Beşiktaş'a Medrano Sirki geliyor ve Hülya sınıf arkadaşlarıyla beraber bu sirki izlemeye gidiyor. Bir anda kendini sahnede buluyor minik Hülya. Sahnede ilk defa ışıklarla tanışıyor, alkışlarla tanışıyor. İlk defa sahneye çıkıyor ve fark ediyor ki ilgi aslında sirkte değil, bütün ilgi Hülya'da ve Hülya'nın hoşuna da gidiyor bu ilgi. Bu sayede Hülya'nın keşfi başlıyor aslında.
İlk adım da bu sayede atmış oluyor o zaman.
Evet, ilk adım bu sayede atılmış oluyor. Dilersen biraz eğitim hayatından bahsedeyim ben.
Evet, bahsedebilirsin.
Şöyle ki Hülya'nın annesinin yakın bir arkadaşı gazetede bir haber görüyor.
Habere göre Galatasaray Lisesi'nde yapılacak olan bir sınavda Ankara Devlet Konservatuarı bale bölümüne öğrenciler alınacak. Hülya'nın annesine gelip iletiyor bu durumu. Hülya'nın annesi Melek Hanım ise kızını aldığı gibi Galatasaray Lisesi'ne sınavlara götürüyor. 310 kişinin katıldığı sınavda kimi 10 dakika, kimi 15 dakikada elenen birçok öğrenci oluyor. Ve son kalan 9'u seçiliyor. Bu 9'undan biri tabii ki Hülya Koçyiğit.
Hülya oluyor.
Fakat şöyle bir sıkıntı oluyor. O da kazananların Ankara'da yatılı bir şekilde okumasına karar veriliyor. Fakat Hülya çok küçük. Katılanlardan da çok küçük. Babası bu yüzden karşı çıkıyor. Kızın yanında istiyor haliyle.
Evet.
Fakat onu destekleyen, en iyi yerlere gelmesini isteyen annesi Melek Hanım babasını ikna ediyor ve bu şekilde Hülya'ya okul yolu gözüküyor. Hülya okula gidiyor gitmesine fakat okuldaki en küçük öğrenci 11, en büyük öğrenci ise 19 yaşında. Fakat minik Hülya daha 7 yaşında.
Aa, çok küçükmüş.
Evet, hem tek başına kalması gerekiyor hem bilmediği, ailesinin olmadığı bir yerde kalması gerekiyor. Zorlanıyor fakat devam ediyor okuluna. Üçüncü senesine geldiğinde babası artık Hülya'sızlığa dayanamıyor ve Hülya'yı yanına İstanbul'a çağırıyor. Hülya burada Atatürk Kız Lisesi'ne devam ediyor. Hülya'nın 3 kardeşi olduğundan bahsetmiştim.
Evet.
Hülya'nın diğer kardeşleri Feryal ve Nilüfer o dönemde İstanbul şehir tiyatrolarına gidip çeşitli rollerde oynuyorlar. Hülya da İstanbul'a döner dönmez bu tiyatrolara gidiyor ve Hülya'ya da roller veriliyor.
Sanatçı bir aile.
Tabii ki sanatçı bir aile. O dönemde Hülya'nın okulunda da sık sık gösteriler düzenleniyor ve muhakkak Hülya'ya da roller veriliyor. Çünkü çok yetenekli dediğim gibi. Hülya buralarda oynaya dursun. Hülya'nın kız kardeşi Nilüfer'e de teklifler geliyor. Daha önce oyunculuk kariyerine adım atıyor.
Evet.
Hülya da sık sık setlere gidiyor ziyarete kız kardeşi Nilüfer'e. Bu sayede çok önemli bir şahsiyet olan Muhterem Nur'la tanışma şansına erişiyor. Bununla beraber Metin Erksan'la tanışıyor. Metin Erksan Hülya'yı beğeniyor. O dönemde Susuz Yaz çekilecek ve bu yüzden kadın oyuncuya ihtiyaç var. Hülya'yı öneriyorlar. Metin Erksan Hülya'yı alıyor, inceliyor, fotoğraflarını çekiyor. Köylü rolüne adapte olabilmesi için kaşlarını kalınlaştırıyor, eşarp taktırıyor. Bu şekilde Hülya'nın role uygunluğunu test ediyor aslında.
Evet.
Bütün bunlar ola dursun. Bir yandan da Hülya'nın diğer tanıdıkları Hülya'nın namını Memduh Ün'e kadar götürüyor.
Aa.
Evet, Memduh Ün Hülya'ya bakıyor, beğeniyor. Sırf onun için Ankara'ya gidiyor aslında. Fakat eli boş dönüyor Ankara'dan çünkü Hülya onun rolleri için çok küçük kalıyor. Metin Erksan da Susuz Yaz için çok küçük görüyor Hülya'yı. Fakat Hülya'nın elenmesini istemiyor. Yani Hülya'nın sektörde kalmasını istiyor.
Evet.
Yeteneğini harcamamak içinse Hülya'yı Ses dergisinin yarışmasına koyuyor kendisi. Ve Hülya bu şekilde yarışmaya giriyor.
Ses dergisinin yarışmasında da şöyle bir avantaj var. Birinci olan oyuncular kadın ve erkek olmak üzere tam 6 filmde başrol şansına erişiyor. Hülya için de çok önemli bir şans bu tabii ki. Oyuncu olmak istiyor kendisi.
O dönemde zaten birçok sanatçımız bu şekilde giriyor.
Evet.
Dergilerin yarışmalarıyla birlikte giriyorlar.
Evet ve Hülya'nın da arkasında Metin Erksan var tabii ki.
Evet.
Hülya yarışmaya giriyor, ilk elemeye geçiyor. İkinci elemede şöyle bir sıkıntısı oluyor. İkinci elemede mayo şartı var fakat Hülya bunu bilmiyor ve mayosunu getirmiyor. Bu yüzden elemeye giremeyeceğini düşündüğü sırada bir başka yarışmacı diyor ki benim mayomu giyebilirsin, ben bikinimle yarışacağım. Bu centilmenlik örneğini sergileyen kişi ise günümüzün süperstarı Ajda Pekkan.
Aa, evet. Çok centilmence bir hareket yarışmada gerçekten.
Evet ve Ajda Pekkan birinci oluyor zaten yarışmada. Kadın birincisi Ajda Pekkan, erkek birincisi de Ediz Hun oluyor.
Ediz hun oluyordu sanırım.
Evet, Yeşilçam'ın jönlerinden. Hülya ise ikinci oluyor. Fakat yine Hülya'nın şansı dönüyor ve yönetmenle bir anlaşma yapıyor. Bir filmde dahi olsa oynama şansına erişiyor bu şekilde. Bu şekilde sektöre adımını atıyor Hülya. Hayatıyla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar.
Biraz da özel hayatından bahsedebilir misin bize?
Tabii ki bahsedeyim. Daha 21 yaşındayken hayatını Selim Soydan'la, Fenerbahçeli futbolcu Selim Soydan'la birleştiriyor. Ve bu evliliklerinden Gülşah adını verdikleri bir kız çocukları oluyor. Bu Gülşah da herkesin tanıdığı Yeşilçam'ın en ünlü çocuk oyuncularından Gülşah Alkoçlar.
Evet. İbo ile Gülşah.
Evet,
<laughs> İzlenmesi tavsiye edilir seyircilerimizin.
tabii ki ve şöyle ki zaten ünlü bir aileden geliyor. Annesi Hülya Koçyiğit. Bütün bunlar olunca Gülşah'ın da sektörden ayrı kalması düşünülemiyor.
Evet.
Annesiyle de çeşitli filmleri oluyor ve Gülşah da sektöre atılıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dilersen birazcık filmografisinden bahset bize.
Evet, senin de söylediğin gibi Ses Dergisi yarışmasından sonra Susuz Yaz'ın çekimleri için köye gidiyor. Köy hayatına alışmaya çalışıyor çünkü ilk kez köye gidiyor Hülya Koçyiğit. Burada köy özgü kıyafetler giyiyor, rolüne çalışıyor. Aynı zamanda işini o kadar ciddiye alıyor ki köyler gibi konuşmaya çalışıyor. Fakat o kadar çalışmasına rağmen dublaj yapılacak filmlerinde.
Hı hı.
Bu yüzden çok rahatsız oluyor bu durumdan. Daha sonra bunun ileriki yıllarda yönetmenlerle konuşuyor, çaba gösteriyor dublaj sorununu çözmek için. Çünkü zaten bunun diksiyon dersleri alıyor bunun için Hülya Koçyiğit. Tiyatro eğitimi de var ayrıca. Ve sesi de güzel, bu yüzden istiyor. Gelelim Türk sinema tarihinde önemli bir yeri olan Susuz Yaz'a. Susuz Yaz 1963 yapımlı, yönetmenliğini Metin Erksan'ın üstlendiği Necati Cumalı'nın Susuz Yaz kitabından uyarlanan bir filmi. Başrollerde Erol Taş, Ulvi Doğan ve Hülya Koçyiğit oynuyor. Erol Taş Osman rolüyledir burada. Araziden çıkan suyu, kendi arazisinden çıkan suyu köylülere vermek istemez.
Hı hı.
Bu yüzden de köylerle sürekli bir çatışma halindedir.
Osman'ın kardeşi Ülvi Doğan Hasan rolündedir. Hasan'ın karısı rolüyle de Hülya Koçyiğit vardır. Hasan'ın karısı Bahar'dır. Osman Hülya Koçyiğit rolüyle Bahar'a göz koyuyor. Film bunu anlatıyor. Seyircilerimizin izlemesini tavsiye ediyorum. Çok güzel bir film. Çok da önemli bir film.
Evet, ben de.
Çünkü bu film Berlin Film Festivali'nde gösteriliyor ve Türkiye'de sansür engeline takılıyor. İlk gösterimini Berlin'de yapıyor ve Altın Ayı'yı kazanıyor. O kadar önemli bir film. Türkiye'de de uluslararası bir başarı sağlıyor. Hülya Koçyiğit için de çok önemli bir film. Çünkü basının ilgisini çekiyor ve basında bir yıldız doğuyor manşetleri atılıyor. O kadar önemli Hülya Koçyiğit için. Daha önce Beyaz Perde'de hayranlıkla izlediği insanlarla oynama fırsatı yakalıyor bu filmden sonra.
Ya ne güzel.
Hatta Ayhan Işık'tan disiplini ve sabrı öğrendiğini söylüyor. Çünkü Ayhan Işık öğle yemeğini tam saatinde yiyen, akşam 7'den sonra çekim almayan biri. Hülya Koçyiğit de disiplin ve sabrı Ayhan Işık'tan öğrendiğini söylüyor. Hülya Koçyiğit en büyük popülerliğini Anadolu'dan gelen taşra olduğu için ezilen Kezban'ın tesadüfler sonucu kendini eğitip zengin olmasını anlatan 1968 Kezban, 1970 Kezban Paris'te, 1971 Kezban Roma'da filmlerinde serisiyle popülerliğini kazanıyor. Biraz da televizyon hayatından bahsetmek istiyorum. İlk kez 1980'lerde TRT 1'de Hanımlar Sizler İçin adlı kuşak programında televizyonda görünüyor.
Tabii.
Bir diğer programı ise Son Çare adlı program. Son Çare'nin içeriği ilk başlarda çocuklar için her şey olarak çıksa da daha sonra yetişkinlere hitap ediyor ve yetişkinlerin sorunlarını anlatıyor. Başına talihsizlik geliyor ve doktorlar boyun fıtığı olduğunu söylüyor Hülya Koçyiğit'e. Hülya Koçyiğit programı bırakmak istemiyor ve zaten programı bırakması 2 yılını alıyor. Hatta programın son dönemlerinde boyunlukla çıkıyor Hülya Koçyiğit. Daha sonra televizyon programı hayatı bu şekilde bitiyor. Televizyon dizisi hayatına başlıyor. Nisan Yağmur dizisiyle başlamış oluyor. Bu dizinin ardından Erdal Özyağcılar ile birlikte Mihriban dizisine başlıyor. 2009'da ise rakip gösterildiği Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncalarından Fatma Girik, Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit ve ayrıca Nevra ile TRT 1'de yayınlanan Altın Kızlar dizisinde de oynuyor. Eskiden rakip olarak görülüyorlar dört yapraklı yonca. Fakat rakip değiller, dost olduklarını bu dizide kanıtlamış oluyorlar.
Televizyon ve film hayatı bu kadar.
Çok başarılı bir oyuncu gerçekten.
Evet.
Dilersen de biraz başarılarını taçlandırdığı ödüllerinden bahset bize.
Evet, bahsedeyim. 1972'de Altın Koza Film Festivali'nde Zehra filmiyle en iyi kadın oyuncu ödülünü alıyor.
Hı hı.
2005'te Yaşam Boyu Onur Ödülünü alıyor. 2010'da Sadri Alışık Ödülleri'nde Onur Ödülünü alıyor. 2014'te ise Ankara Uluslararası Film Festivali'nde Aziz Nesin Emek Ödülünü alıyor. 1991 yılında ise Devlet Sanatçısı unvanını alıyor. Ve Hülya Koç daha birçok ödül alıyor fakat bunlar bazıları. Önemli bir başarısı daha var. Hülya Koçyiğit'in başrolünde oynadığı Kurbağalar filmi yabancı televizyon kuruluşlarına satılan ilk Türk filmi oluyor. Hülya Koçyiğit'in televizyon ve film hayatından sonra siyasete atılıyor.
Hı hı.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Senin eklemek istediğin bir şey var mı bunlara?
Hayır, benim de yok. Gerçekten hayatını dolu dolu geçirmiş. Bunu anlayabiliyoruz. Çok keyifli.
Evet, güzel bir program oldu beraber.
Evet.
O zaman benim de söyleyeceklerim bu kadardı. 16'ya 9 programı burada sona erdi. Haftaya görüşmek dileğiyle.